Merhaba, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde öyle bir zaman gelecek ki Ruveybida konuşacak der. Etrafındaki insanlar için de garip bir kelimedir bu. Anlamazlar, sorarlar Ruveybida nedir ey Allah'ın Resulü derler. Aslında Ruveybida kelimesinin türediği Rabada kelimesini Araplar çok iyi bilmektedir. Çok kullanılan bir kelime Arap dilinde. Özellikle de günlük hayatta Bedevi Arapların çok kullandığı kelimelerden bir tanesi Rabada kelimesi. Hayvanlarla alakalı bir kelime olduğu için Ruveybida'nın konuşması, yani bir hayvanın konuşmasına insanlar garipserler. Nasıl olacak da yetekellem er-Ruveybida, yani kıyamet öncesinde der Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ruveybida konuşacak. Peki nasıl olacak Ruveybida konuşacak? Yani bir hayvan nasıl olur da konuşur gibi bir taaccüp içinde sorunca Peygamber Efendimiz Ruveybida kimdir? Ruveybida fasık olan kişidir. Ya da insanların değer vermediği, hiç kıymete almadığı, değersiz gördüğü insanlardır. Peki bunlar ne hakkında konuşur? Ne konuşur yani? Bunların konuştuğu şeyler nedir? Bunların konuştuğu şeyler basit sıradan şeyler değildir. Basit meseleler hakkında, günlük konular hakkında konuşmazlar. İşte zaten kıyamet alameti olan kısmı da burası. Bunlar yani böyle hiç kıymete almadığınız, değer vermediğiniz, adeta bir paspas gibi insanların gördüğü kıymetsiz, değersiz bu insanlar fi emril amme buyurur Efendimiz. İnsanların, kamunun, halkın hepsinin durumunu, işini ilgilendiren, siyasetini ilgilendiren meselelerde konuşur. Yönetimle ilgili konularda konuşur. Halkın ıslahı ya da ifsadıyla ilgili meselelerde söz sahibi olur. Kim? Adeta bir hayvan gibi hiçbir ulvi düşüncesi olmayan, yalnızca kendisini beslemeyi, yalnızca kendi menfaatini elde etmeyi düşünen bir takım insanlar çıkar kıyamet öncesinde. Bunlar işte çok önemli meselelerde kalkarlar. Sanki bir hakim gibi, bir alim gibi, bazen işte bir fikir adamı, düşünce önderi gibi fikir beyan ederler. Bazen de bir yönetici gibi karşımıza çıkarlar. Bugün konumuz bu.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde kendisine kıyamet sorulduğunda, kıyamet ne zamandır diye sorulduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametin ne zaman olduğunu tabi zaman olarak söylememiş ama bir ilke, bir prensip söylemiş. İzâ duyyi'atil emanetu fentazır sa'a buyurmuş Efendimiz soran kişiye. Eğer emanet zayi edilirse, emanete hıyanet edilirse, hainler çoğalırsa işte o zaman kıyameti bekle. Peki emanetin zayi olması, yani ortadan kalkması nasıl bir şeydir diye sorunca sahabiler emanetin ortadan kalkması nasıl olur, emanet nasıl zayi edilir diye sorunca İzâ vüssidel emru ilâ gayri ehlihi fentazir sa'a buyurmuş. Kıyametin nasıl kopacağının da bir adeta habercisi, işler ehil olmayan insanlara verilince ekonomide, siyasette, ilim mahfillerinde, akademide, gazetecilikte ehil olmayanlar işin başına gelince işte o zaman kıyameti bekle. Çünkü ehil olmayan insanların işlerin başına geçmesi kıyamet alametidir buyurmuş Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde. Buradan hareketle kıyamet öncesinde ortaya çıkacak durumları anlatırken başka hadis-i şeriflerden de hareketle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cehaletin çoğalacağını, cehaletin çoğalması aslında neden kinaye? Yani ne demek cehaletin çoğalması? Aslında bilgi çoğalır, gittikçe bilginin çoğaldığını biliriz. Fakat cahiller itibar gördüğü için, cahiller ön plana çıkartıldığı için baştaki despot idarecileri onaylayan, tasdik eden, onlardan bir şey beklentisinde olan, adeta bir koyun gibi onların peşine takılan insanlar çoğalınca onlar ön plana çıkartılır, onlar sahneye konur, onlar konuşur. Onlar konuştuğu için de cehalet topluma hakim olur, ilim ehli çekilir ya da vatanlarından, memleketlerinden uzaklaştırılır, görevlerinden uzaklaştırılır. İşte kıyamet alameti olarak Peygamber Efendimizin anlattığı, tasvir ettiği tam da bu durumdur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet alametlerini anlatırken başka bir hadis-i şeriflerinde de çok manidar bir şey söyler. Her kabileye der, o kabilenin münafıkları baş olmadıkça kıyamet kopmaz. Yani A kabilesi var. Irk olarak da düşünebiliriz bunu. Bir parti olarak da, bir grup ya da tarikat olarak da düşünebiliriz. Bunların başına içlerindeki en münafık adam çıkar. Onların başına geçer. Falan grubun başına en münafık adam çıkar. Onların başına geçer. Onlar adına konuşmaya başlar. İşte böyle bir durum gelmeden kıyamet kopmaz. Her topluluğun başına o topluluktaki en fasık, en ahlaksız, en nifak ehli, ikiyüzlü, riyakar tipler gelip oturmadıkça kıyamet kopmaz buyurur. İşte bu anlatılanlar çerçevesinde bakılınca aslında kıyametin en önemli özelliğinin işlerin yerli yerine oturmadığı, ayakların başların ayak olduğu, insanların kıymetlilerinin, değerlerinin yalanlandığı, onlara değer verilmediği, hakir görüldüğü, fakat böyle işte Ruveybida diye hadis-i şerifte anlatılan Ruveybida'nın kıymet gördüğü zamanlar kıyamet zamanlarıdır. Kıyametin insanlar için belki sosyal kıyametin koptuğu, ekonomik kıyametin koptuğu anlardır ama insanlar işte bunun farkında değillerdir maalesef. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur hadis-i şerifte, ilk dönemde yazılan Mamer bin Raşid gibi ilk dönem müelliflerinin kitaplarında da olan, yani Hicri 2. asırdan itibaren hadis kitaplarında bulunan bir rivayet, Ruveybida ile ilgili rivayet. Bu rivayette Peygamber Efendimiz şöyle bir tasvirde bulunur. Kıyamet öncesinde buyurur Efendimiz, aldatıcı yıllar vardır. Bir rivayette de Deccal öncesinde, yani Deccal'ın önünde, yani Deccal'la birlikte onu hazırlayan ortam aldatıcı yıllar vardır. Yalanla dolu, yalancılıkla dolu. Yıl aldatmaz. O yılın içinde öyle yıllar vardır ki o yılın içinde yaşayan, o asırda yaşayan, o çağda yaşayan, o dönemde yaşayan insanlar diğerlerini aldatmakla iş yaptıklarından dolayı, göründükleri gibi olmadıklarından dolayı Peygamber Efendimiz aldatıcı yıllar vardır buyurur. Bir başka rivayette şöyle bir ek bilgi var. Bu hadis-i şerif tabi, bu rivayet biraz daha meselenin kevni boyutuna da işaret ediyor. Aldatıcı yıllar, yani öyle bir yıllardır ki bunlar, yağmur yağar fakat ot bitmez. Yağmurlar sel olur, insanların başına akar. Her şey tersiyle cereyan eder. Ters hareket ettiğinden dolayı istenildiği gibi normal düzeninde Allah'ın kainata koyduğu, vaz ettiği düzen içerisinde yürümediğinden dolayı bu yıllar aldatıcı yıllardır. Bereket olur dersiniz, bereket olmaz. Yağmur yağar, ot bitmez. Yani böyle bir karışık kaos dönemleri vardır buyurur Peygamber Efendimiz. İşte bu dönemleri anlatırken bu dönemlerin özelliği nedir? Bu dönemlerin özelliği yusaddak fiha el kazib buyurur. Yalancılar tasdik edilir. Yani yalancılar baş tacı edilir. Yalancılar en ön cepheye konur. Yani insanların böyle vitrinine konur. Gazeteci olur, ilim adamı olur, televizyonlarda çıkar konuşur. İşte bir din adamı kisvesinde, Diyanet işlerinde görevli, başında ya da herhangi bir şekilde orada vazife almış insan kılığında karşınıza çıkar, fakih gibi karşınıza çıkar. Fakat bu insanlar aslında yalancıdır, sahtekardır. Bu sahtekar insanların tasdik edildiği, onaylandığı, insanların onu dinlediği, yani onların sözlerine kulak verdiği dönemler de o dönemler. Aldatıcı yıllar olması belki de biraz bundan dolayıdır. Yalancıların doğru adamlar gibi algılandığı dönemlerdir. Tam tersi de tabii söz konusudur. Yükezzeb fiha es-sadık buyurur Efendimiz. O yıllar öyle yıllardır ki doğru adamlar da yalanlanır. Yalan söylüyorsunuz. Siz komplo teorisi üretiyorsunuz. Siz işte tuzak kuruyorsunuz. Sizin farklı niyetleriniz var gibi düşüncelerle, niyetlerle hayatında belki asla yalana tenezzül etmemiş, en basitine bile tenezzül etmemiş insanlar, hakikat adamları, ciddi insanlar, hakikatin peşinde giden insanlar, din adamlarından, gazetecilerden, akademisyenlerden bunlar uzaklaştırılır, bunlar kovulur, bunlar yabancılaştırılır, bunlar hapislere doldurulur. İşte böyle dönemlerdir. Yine bu dönemler hainlere emin, güvenilir diye itimat edildiği, onların işlerin başına geçirildiği dönemlerdir. Yine bu dönemler güvenilir insanların da işlerinden uzaklaştırıldığı dönemlerdir buyurur Peygamber Efendimiz. İşte bu dönemlerde yalanın hakim olduğu bu dönemlerde Ruveybida çıkar ve konuşur. Hemen sahabi sorar, nedir bu Ruveybida ey Allah'ın Resulü der. Peygamber Efendimiz el fasık ya da el-reculül fasık yetekellem fi emril amme buyurur. Farklı rivayetler var. Bazılarında sefele ya da sifle, yani sefil insandır. Ya da kimsenin değer vermediği bir insandır. Ya da kimsenin değer vermediği günahkar bir insandır. Fakat bu günahkarlığına rağmen fi emril amme, halkın işlerinde konuşacak bir gücü vardır. Halk hakkında karar verecek bir gücü vardır. Onlar hakkında beyanda bulunacak bir gücü vardır. Yani bir idareci gelip işin başına geçebilir. İnsanları gaspla işin başına geçip onlara zorla tahakkümde bulunabilir. Fakat halk iffetli olur. Onu dinlemez, kendi işine bakar. Fakat kıyamet öncesindeki bu dönem öyle bir dönemdir ki halk da bu yalancıları baş tacı eder. Yalancıların konuşmasını dinler. Ruveybida'yı dinler. Rabada kelimesi az önce ifade ettiğim gibi Arapların aslında çok bildiği kelimelerden birisi rabadatil eddabbetu eşşatu el ibilu diye kullanıyorlar. Yani herhangi bir şekilde bir hayvanın yerine çökmesi, oturması ya da işte bir koyunun oturması, yani yere yayılmasını ifade eden bir kelime. Buradan hareketle mirbat da merbit da koyun ağılı olarak kullanıyor. Koyunların ağıllarına merbit deniyor. Yani onların çöktüğü, yattığı yerler anlamında bu kelime kullanılıyor.
Şimdi koyunlar için kullanılan bir kelime, koyunların yattığı yer ya da koyunun göğsünün alt kısmı, yani yere yattığı yer anlamında kullanılıyor. Farklı şekillerde, farklı kelimenin okunuşları ile bu manalara geliyor. Rabada kelimesi. Rabada kelimesi rabıda, yani ruveybida kelimesi de yine bu kökten rabıda, yani rabıdatun kelimesinden, ismi failinden ismi tasgir yapılmış. Ruveybida yapılmış. Yani küçük bir rabıt. Yani tasgir burada o yapılan işin küçüklüğünü ifade için değil, işin hakaretini ifade için bir de T gelmiş sonuna, daha da mübalağa ifade etmek için. Çok hakir, çok değersiz bir nedir o? Rabıttır. Rabıt peki nedir? Rabıt kelimesi hakkında farklı yorumlar var. İşte dediğimiz gibi rabıt kelimesi, yani ruveybida kelimesinin geldiği kök, yani ismi fail kökü. Rabıda kelimesi ne manaya gelir? Bu kelime dilde koyun çobanı anlamına gelir diyor bazı dilciler. Nasıl ki kıyamet alametleri anlatılırken meşhur Cibril hadisinde Peygamber Efendimiz kıyamet alametini anlatırken, tasvir ederken şöyle buyurur. Siz başı çıplak, ayağı çıplak, başı üryan, ayağı çıplak koyun çobanlarını insanların başı olarak gördüğünüz zaman işte kıyamet o zaman kopar. Koyun çobanı, deve çobanı insanların başına geçer. Cahil, bedeviler, hiçbir şeyden anlamayan diyelim ki zorbalar, cahiller, bunlar insanların başına geçer. İşte bu kıyamet alametidir. Burayla da irtibatlandırarak aslında rabıt kelimesi, ruveybıda kelimesi koyunları güden adam demektir. Küçük, genç koyunları güdüyor. Başka bir mahareti yok çobanlık dışında. Halk da adeta bir kısım insanlar ona uyan ya da onlara uyan insanlar adeta koyun şeklinde dönüşmüş. İşte bu koyun şeklinde dönüşmüş insanları, kendisine tabi olan insanları yöneten koyun çobanları için kullanılır. Koyun çobanları kendi koyunlarına konuştuğu zaman onlar da onu dinlerler. İşte Ruveybıda budur demişler. Bazı alimler, bazı dilciler Lisanül Arap'ın bize anlattığına göre. Bir başka mana ise Ruveybıda yine çökmekle alakalı, yüksek âli işlere himmet etmeyen, âli işlere, büyük işlere, kıymetli işlere, eğitim gibi üniversite okuyayım, işte diplomam olsun, bir başa geçeyim ama yani işi bilerek başa geçeyim, işin hakkını vereyim düşüncesinde olmayan, kestirme yollardan, mafyatik yollarla başa geçmeyi düşünen, tembel, cahil, hiçbir ulvi düşüncesi olmayan, yalnızca hayvanlar gibi, yani koyunlar gibi yalnızca beslenmeyi Düşünen, bunun dışında hayvani hislerin dışında hiçbir hissi olmayan zayıf, himmetli, gayretsiz insanları tasvir eder. Bunlar bu kadar hakir, değersiz oldukları halde insanlar hakkında konuşur, insanların hakkında karar verecek konuma gelir. Hadis-i şerif işte bunu anlatıyor, bunun kıyamet alameti olduğunu ifade ediyor bize. Bir başka yorumsa evinde oturup dünyaya ahkam kesen, insanlar hakkında karar veren, hiçbir cesaretle bir işin altına girmeyen ama tembel tembel evinde oturduğu halde insanlar hakkında hükmeden, atan, tutan, onları gıybetini yapan, iftiralar atan insanları tasvir eder. İşte onların dinlenmesi, onların merak edilmesi, yalancı olduğu bilindiği halde ne diyor bu yalancı diye insanların o yalancının yalanına bakması, dinlemesi, onlardan hoşnut olması, yani yalanın artık böyle bir popülarite kazanması, yalancı olduğu bilinen, defalarca yalan söylediği tespit edilmiş, hiçbir şekilde doğruluk gibi bir derdi olmayan adamlar oturduğu yerden, yattığı yerden insanlar hakkında atar tutar, insanlar da bunu dinler, itibar ederse işte bu kıyamet alametidir diyor Peygamber Efendimiz. Aslında bunların hepsi mümkün bu kelimenin seçilmesi. Peygamber Efendimiz içlerinde Arapların tanıdığı, bildiği bir kelimeyle onlara hitap ediyor. Fakat o kelimeyi çok farklı bir manada kullanıyor. Araplar biliyor bu kelimeyi. Rabıta koyunlar içinde kullanılıyor. Koyun mesela diyorlar ki iki ağıl arasında gidip geliyorsa bir ağıla gidiyor, farklı bir koyun ağılına. Oradakiler onu boynuzluyor, onu itiyorlar, onu sokmuyorlar kendi ağıllarına. Diğerine kaç gidiyor, oradan da itiliyor. Yani hiçbir tarafa da olmayan, her taraftan itilen, kakılan, değersiz görülen, bir o tarafa bir bu tarafa menfaati neredeyse o tarafa yönelen insanları tasvir eder diye de bir izah getirmişler. Çok kullanılan bir kelime olduğu için Arap dilinde farklı vecihleriyle bu kelimeyi anlatmışlar. Bu kelime hakkında yorumlar yapmışlar. Çünkü biliyorlar, fakat insan için böyle bir kelimenin kullanılması çok yeni olduğu için Peygamber Efendimiz bu kelimeyi özel bir manada kullandığından dolayı bu kelimenin anlamını Efendimiz'e de sormuşlar. Efendimiz de fasık, değer verilmeyen kişi, kıymetsiz, değersiz insandır diye ifade etmiş. Peki neden bu kelimeyi kullanmıştırın cevabı olarak işte biz bu arayışlarla, yani kelimenin dildeki kullanışlarından hareketle farklı yorumlar yapıyoruz. Bu yorumları görmeye çalışıyoruz. Bu yorumlardan hareketle kelime Niçin seçilmiş peygamber bu kelimeyle hangi tip insanları tasvir ediyor? Bunu kavramaya, bunu anlamaya çalışıyoruz. İşte hadis-i şerifte beyan buyurulduğu gibi kıyamet öncesi yaşanan o feci hadiselerin belki başlatıcısı toplumsal fesadın ortaya çıkması, toplumsal manada ortaya çıkan kıyamet alametlerinden bir tanesi güvenin ortadan kalkması, emanetin zayi edilmesi, yalancıların baş tacı edilip doğruların yalanlanması, dışlanması, siz işte bir takım teoriler, yani bir takım komplo teorilerle insanları kandırıyorsunuz, insanların işte niyetlerini okuyorsunuz gibi bir takım ithamlarla doğru söyleyen insanların susturulması ve hakikatin ortadan kalkması, hakikatin yerine yalanın, propagandanın, aldatmanın alması ve bunun bir itibar sahibi olmak için bir vesile olması. İnsanlar arasında insani duygularını kaybetmiş, kendi menfaatinden başka hiç düşüncesi olmayan, yalnızca kendisini düşünen bir kısım insanların kendi düşüncesinden, menfaatinden başka bir şey olmayan, yalnızca kendisini düşünen, böyle ifade ediyor İbn Recep el-Hanbeli Cami'ül Ulum vel Hikem isimli eserinde bu konuyu anlatırken bu şekilde ifade ediyor. Kendinden başka kimseyi düşünmeyen, yalnızca cebini doldurmak isteyen, cebini doldurmaktan başka bir düşüncesi olmayan siyasetçilerin, yöneticilerin işin başına gelmesini tasvir ediyor bu hadis-i şerif diye bunun üzerinde özellikle duruyor. Bunu bizim için bir temel esas olarak, bir kıymet olarak ifade ediyor. Peki bu mesele, yani kıyamet öncesi ortaya çıkan sosyal düzenin bozulması, sosyal ahengin bozulması netice itibariyle neyi verir? Bunu anlatırken yine Peygamber Efendimiz İbn Recep el-Hanbeli bu konuda seçtiği hadislerden bir tanesi şudur. İşte o yalanların hakim olduğu, yalancıların toplumu yönlendirdiği o dönemde nasıl bir dönemdir bu dönem? Bu dönem Luka İbni Luka'ların dünyanın en mesut insanlarının olduğu dönemdir. Luka İbni Luka'lar yani rahat yaşar. Hiçbir şekilde dert etmez. Onların dönemi tam bu dönem. Peki Luka ne demek Arapçada? Luka kelimesi Arap dilinde ahmak adam anlamında kullanılıyor. Kimsenin değer vermediği ahmak adam anlamına kullanılıyor. Önceden kul anlamında, yani köle anlamında kullanılırken daha sonra bir deyim haline gelmiş. Luka, bir adam hakaret etmek istediğiniz zaman işte bu Luka diyorsunuz. Yani bu adam hiçbir şeyden anlamaz. Bu adam hiçbir şeyden yani haberi yoktur. Bu verdiğin zaman, yediği zaman yemeğini mutludur. Yarın ne olacak hiç umurunda da değildir.
Yani karnı bir makarnayla doyar, bir makarna paketiyle fikirleri değişir. Aç kaldığı zaman isyan eder, tok olduğu zaman da oh der, bugünü kurtardık, ben işte dünyanın en mutlu insanıyım diye düşünür. İşte bu tür insanlar diyor Peygamber Efendimiz, hadis-i şerif bakın. Luka İbni Luka'ların la tekumus saatu hatta yaglibe alen dünya Luka İbni Luka. Farklı rivayetleri de var. Bu rivayette İbn Recep Hanbeli'nin rivayet ettiği bu rivayette dünya üzerinde Luka İbni Luka'ların, ahmak oğlu ahmakların, ahmak oğlu ahmakların, kendi menfaatinden başka hiçbir şey düşünmeyen ahmak oğlu ahmakların insanların üzerine galebe ettiği, hakim olduğu dönemler olmadan kıyamet kopmaz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ahmak oğlu ahmakların dünyanın en mesut insanları olduğu bir zaman gelecek. Ahmaklık insanı rahatlatacak çünkü düşünmüyorsunuz. Baştaki insanlar yalan söylüyor, televizyona çıkan insanlar yalan söylüyor. Herkes yalan söylüyor ama işte siz o yalanlara inanıyorsunuz. Ahmakça oturuyorsunuz, seyrediyorsunuz televizyonları ve diyorsunuz ki oh ne güzel dünya, her şey mutluyuz. İşte gaz bulduk, şunu yapacağız. 2023 yılı gelecek, şunu yapacağız. Lozan işte kalkacak, bunu yapacağız gibi kendinizi uyutacak şeyler buluyorsunuz ve asla içinde bulunduğunuz halin kritiğini yapmıyorsunuz. Emanet kalkmış, hırsızlık yaygınlaşmış, çocukların ahlakı bozulmuş, insanlar ifsad olmuş, din elden gitmiş, hiç umurunuzda değil. Ekonomi batmış, hiç umurunda değil. İşte biz rahatız. Bizim başımızdakiler dünyanın halifesi, onlar her Avrupa'ya, Amerika'ya, her tarafa seslerini duyuruyor. İnsanlar ölüyor kardeşim. İnsanlar ölüyor. İnsanların kanı üzerinden, gençlerin kanı üzerinden silah ticareti yapılıyor. İnsanların kanı üzerinden eroin, afyon, kokain ticareti yapılıyor. İnsanlar zenginleşiyor. Bir kısım insanlar fakirleşirken bir grup insan zenginleşiyor. Mafya her tarafa çökmüş, her taraf satılıyor. Fakat sen işte diyorsun ki ben dünyanın en mutlu insanın, başımızda namaz kılan insanlar var. İşte siyasilerimiz bizim her şeyimizi gözetiyor. İşte bu Luka İbni Luka diye Efendimizin anlattığı tam insan tipini tasvir ediyor. Ahmak oğlu ahmaklar. Ahmak oğlu ahmaklar hükmetmeye başlayınca, ahmak oğlu ahmaklar mutluluktan böyle havaya uçtuğu bir dönem yaşanmadıkça kıyamet kopmaz buyurmuş Peygamber Efendimiz. Tabii halkın çoğu belki bu işte, yani bu tür meselelerde masumdur. Bir propagandayla aldatılmıştır. Fakat düşünmeyenler için, Düşünmeden hareket edenler için, bugününü düşünüp yalnızca karnı doyduğundan dolayı mutlu görünen ve baştaki insanları onaylayan, hırsızları tasdik eden, tasdik ediyormuş gibi görünen kendi menfaatinden, korkusundan dolayı insanları tasvir ediyor. Bunlar bir cemaat başında olabilir, bir tarikat başında olabilir, sıradan halk olabilir, herhangi bir şekilde dünyevi menfaatlerinden dolayı baştaki yalancıları tasdik ediyorsa, doğru söyleyen insanları dışlıyorsa ona zarar vereceğini düşündüğünden dolayı işte bunlar Luka İbni Luka'lardır ve bu insanlar kıyametin habercisidir. Allah cümlemizi ıslah etsin, bizi böyle durumlara düşürmekten muhafaza eylesin. Tabi bu ruvaybıdaların hayvani hisleri galebe etmiş, insanları aldatmakla iş gören, değersiz, haysiyetsiz, paspas mahiyetindeki insanların, herkesin paspas gibi gördüğü, hiç kıymet vermediği, yerlerde sürünen tipler bunlar. Bu tipler kalkıyor doğru insanlar hakkında, faziletli insanlar hakkında, erdemli insanlar hakkında bu tipler gazetelerde, televizyonlarda yazıyor, çiziyor, konuşuyor, iftiralar atıyor. Yani hayatında günaha belki girmemiş, yani özellikle de iffetine koruma konusunda, kadın konusunda, para konusunda hassasiyeti herkesçe bilinen insanlar hakkında kalkıyor, iftira atıyor. Neden? Çünkü gazetesi var, orada yazabiliyor. Televizyonu var, orada konuşabiliyor. Ve onu dinleyen insanlar var, muhatap alan insanlar var. Ona kulak veren insanlar var. Onu kulak veren insanlar varsa o adam da konuşuyor. Yani bu insanlar, işte bu ruveybıdalar, iffetli insanlar hakkında konuşuyor. Ve insanlar bunu dinliyorsa, bu dinleyenler de işte Luka İbn Luka'dır. Yani ahmak oğlu ahmaklardır. Sözümüzü böyle bitirelim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.